Bu hikaye Pakistan'ın Sardha köyünde yaşanan gerçek bir olaydır. Toplum içinde dini bir yaşam süren ancak yaptığı hatalar nedeniyle dünyada ve ahirette büyük bedeller ödeyen bir kadının hayatını anlatıyor. Korkunç bir trajediyle başlayıp ibret dolu bir sonla biten bu hikaye bize insan ilişkilerindeki sevgi, hoşgörü ve anlayışın önemini hatırlatıyor. Hikayenin kahramanı Ahmet isimli dürüst ve çalışkan bir adamın eşidir. Ahmet ailesine düşkün, helal kazançla geçimini sağlayan bir insandır. Onunla evlenen kadınsa babasının göz bebeği olan, ailesine düşkün bir genç kadındır. Kadın evliliğini gönülden kabullenmiş ve eşine itaatkar bir eş olarak evliliğine başlamıştır. Ancak maddi sıkıntılar evliliklerinin ilk günlerinden itibaren onların peşini bırakmamıştır. Ahmet ve eşinin mutlu bir evlilikleri vardır. Kadın eşinin gelirine uygun bir şekilde yaşamaya alışmıştır. Hiçbir zaman fazla şey istememiş, elindekilerle yetinmiştir. Ahmet ise elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışır ve karısına daha iyi bir yaşam sunmak için her gün daha çok çalışır. Fakir bir hayat sürseler de birbirlerine olan sevgileri onları ayakta tutmaktadır. Zamanla Allah onlara bir kız çocuğu nasip eder. Ahmet kızını ilk kez kucağına aldığında gözyaşlarını tutamaz ve şöyle der: Allah bana bir kız verdi. Onu ellerimle büyüteceğim. Onu iyi bir insan olarak yetiştireceğim. Kızlarının doğumu çiftin mutluluğunu ikiye katlamıştır. Ancak kimse bu küçük kızın ileride ne kadar büyük acılarla karşılaşacağını bilemezdi. Kadın küçük yaşta annesini kaybetmiştir. Annesinin yokluğunda babası ona hem annelik hem babalık yapmıştır. Bu nedenle babasına karşı büyük bir bağlılık hissetmektedir. Babasının yalnız kaldığını gördükçe daha fazla üzülür ve sık sık baba evine gitmeye başlar. Haftada bir ya da iki kez küçük kızıyla birlikte babasının yanına gider, onunla vakit geçirir ve ev işlerinde yardım eder. Babası kızının bu ziyaretlerinden büyük mutluluk duyar. Ancak bu durum kadının kardeşinin eşini rahatsız etmeye başlar. Kayınvalidesi kadının sürekli baba evine gitmesini eleştirir. Kendi evinde huzur bulamıyor musun? Sürekli buraya gelmekten bıkmadın mı? Diye çıkışır. Bu sözler kadını hem utandırır hem de üzer. Kardeşi de eşinin etkisi altında kalarak ona sırt çevirir ve baba evine yaptığı ziyaretleri bir sorun haline getirir. Bu durum kadının kardeşiyle olan bağlarını zedeler. Çocukluklarında çok yakın olan iki kardeş artık birbirlerine yabancılaşmaya başlamıştır. Kadın babasının yanına gitmeyi kesmek zorunda kalır. Ancak bu durum babasını yalnız bırakmanın verdiği vicdan azabıyla onu içten içe kemirir. Bir gün kadın hayatını tamamen değiştirecek bir haber alır. Ahmet iş yolunda geçirdiği bir trafik kazasında ağır yaralanmıştır. Kadın telaşla hastaneye koşar. Ahmet'i son nefesini vermek üzere bulur. Ahmet karısına ve kızına son bir kez bakarak "Sakın pes etme, kızımıza iyi bak, eğer bir hata yaptıysam beni affet" der ve ruhunu teslim eder. Ahmet'in ölümü kadının hayatında bir dönüm noktası olur. Eşinin yokluğu onu hem maddi hem de manevi olarak sarsar. Küçük kızıyla birlikte yalnız kalan kadın bir yandan eşinin yasını tutarken Diğer yandan hayatını nasıl devam ettireceğini düşünmek zorundadır. Ahmet'in cenazesi bile zor şartlarda düzenlenir. Kadın babasından destek almak için yeniden baba evine gitmek zorunda kalır. Kadın babasının yanına gider ancak baba evi artık kardeşinin kontrolündedir. Kardeşi ve kayınvalidesi onun evde kalmasını istemezler. Kadın evde kendini sevdirmek ve barınabilmek için her işi yapar. Evin temizliğini üstlenir, yemek yapar ve kayınvalidesinin yükünü hafifletmeye çalışır. Ancak kayınvalidesi onun varlığını bir yük olarak görmeye devam eder. Bir gün kayınvalidesi altın yüzüğünün kaybolduğunu iddia eder. Hemen kadının küçük kızını suçlar ve çantasını arar. Gerçekten de yüzük çantanın içindedir. Bu durum kadını derinden sarsar. Kızının böyle bir şey yapmayacağını bilmektedir. Ancak kimseye bunu kanıtlayamaz. Kız ise kendini savunur. Bu yüzüğü ben almadım. Kuzenim Asif çantama koydu der. Ancak kayınvalidesi ve kardeşi ona inanmaz. Asif'in aslında sorunlu bir çocuk olduğu bilinmektedir. Sık sık mahalledeki evlerden ve dükkanlardan hırsızlık yapmaktadır. Ancak ailesi onun bu davranışlarını görmezden gelir. Asif'in suçları daha büyük bir hal alır ve sonunda mahalledeki birçok kişiyi mağdur eder. Sonunda polis tarafından yakalanır ve hapse gönderilir. Kadının babası aile içinde yaşanan bu tartışmalara dayanamaz ve bir gün kalp krizi geçirerek hayatını kaybeder. Babasının ölümü kadını ve kardeşini derinden etkiler. Ancak kayınvalidesi babalarının ölümünden bile kadını sorumlu tutar ve onu evden kovar. Kadın ve kızı sokakta kalır. Bir süre sokaklarda yaşamaya mecbur kalan kadın ve kızı mahallede yaşayan yaşlı bir kadının yanına sığınır. Bu yaşlı kadın onlara barınağını açar ve birlikte yaşamaya başlarlar. Kadın kızını bu zor hayat şartlarından kurtarmak için çabalar. Ancak geçimlerini sağlayabilmek için dilenmek zorunda kalır. Bir gün kardeşi kadını tekrar gördüğünde gözyaşları içinde af diler. Asif'in yaptığı hırsızlıkların ortaya çıktığını ve hapse girdiğini söyler. Ayrıca kayınvalidesinin kanser olduğunu ve acılar içinde kıvrandığını anlatır. Kayınvalidesi yaptığı hatalardan dolayı pişmandır ve Allah'tan af dilemektedir. Kadın kardeşinin ve kayınvalidesinin bu pişmanlıklarını görünce yüreği yumuşar. Kayınvalidesiyle yüzleşir ve onun tövbe ettiğine şahit olur. Kayınvalidesi, "Lütfen beni affet, yaptıklarımın bedelini çok ağır ödüyorum" der. Kadın ona hakkını helal eder ancak yaptıklarının ahiretteki hesabını Allah'a bırakır. Kısa bir süre sonra kayınvalidesi vefat eder. Ölümünden sonra herkes onun yaşadığı acıları ve tövbesini konuşur. Kardeşi kadını ve kızını yeniden evine davet eder. Kadın kardeşiyle barışır ve baba evine döner. Ancak geçmişte yaşananların izleri kolay kolay silinmez. Bu hikaye insan ilişkilerindeki sevgi, merhamet ve güvenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatır. Kıskançlık, nefret ve bencillik sadece bireylerin değil, ailelerin de çökmesine neden olur. Kadın, hayatındaki tüm zorluklara rağmen affetmeyi başarır ve kızına iyi bir gelecek sunmak için mücadele eder.